Ne var?
Aç geçeceğim.
Neyle geçecek?
Ne pasaport?
Mahmut, bu pasaport mu?
Evet müdür.
Evet, pasaport. Evet. Ne güzel pasaportun var. Al bak. Aç oğlum.
Aç kapıyı.
Aç oğlum, aç aç. Geç hadi geç. Bakın ne güzel geçiyor. Kapat lan.
Bir dakika Mehdi.
Ne var?
Gene geçeceğim.
Ulan bu zırt pırt geçilir mi böyle?
Ya o senin pasaportun vardır, geçeceğim.
Aç oğlum aç. Ya Mahmut, bu nedir böyle zırt pırt geçebilir mi ya?
Böyle olmaması.
Biz devletin memuru olarak neciyiz burada ya? Geçin.
Mehdi.
Ha.
Gene geçeceğim.
Mahmut saat kaç?
Beştir sayın müdürüm.
Mesai bitmiştir, geçemez. Kaldın o tarafta.
Ya ben ne yapacağım yabancı memlekette?
Bana ne ulan, ne bok yersen ye. Yürü Mahmut.